Nasıl biliyor musun? Hızlı insanları severim. Yapacaklarını düşünmeden yapıp olacaklar karşısında mücadele veren kişilerdir. Ama adi insanları sevmem. Yapacaklarını düşünerek yapıp sonuçlarını başkalarının üstüne bırakan şerefsiz adi kişilerdir.
On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Yazık, çok yazık, beni hiç hak etmemişsin be. Şimdi kendime bir hayat kurdum, neyim olacaksın bak neyim.
Yağmurlar yar yüzümü ıslatır. Korkmadım ki hiç, gözümü kısmadım. Hayatımın gibili.
Tarlayı sattın, pavyonda yattın, iki göbek attın hadi. Oldu mu abi, traktör gitti, paralar bitti bu adam. Tarlayı sattın, pavyonda yattın, iki göbek attın hadi.